bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolata dolgulu pankek yapacağız. Malzeme listesini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle iki adet yumurta ekliyorum. Çırpmaya başlıyoruz. Yumurtamla birlikte bir yemek kaşığı toz şeker. Şeker eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Şekerimle yumurtamı çırptım. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Şimdi üzerine bir paket vanilya ekleyeceğim. Kıvamının daha güzel olması için bir çimdik tuz ekliyorum ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı unumu ekleyeceğim. Ee, unumun hepsini birden eklemeyeceğim. Önce çırpacağım. Çırptıktan sonra kıvamına gelince diğer yarısını ekleyeceğim unumu. Unumuzun diğer yarısını ekliyorum. Bu şekilde karıştırma kabıma eklemiş oldum. Homojen bir kıvamda olacak. Kek hamuruna yakın bir pankek, e, hamuru elde etmiş olacağız. Şöyle şu şekilde hazırlamış oldum. Kısık ateşte, e, yapacağız pankeklerimizi. Ben bir yemek kaşığı şöyle ekliyorum hamurumdan. Güzel biraz da yayarak da. Şimdi üzerine, e, sürülebilir, e, çikolata, e, ekleyeceğim. E, bu Nutella olabilir, Sarella olabilir. E, ama ben ev yapımı, e, çikolata ekleyeceğim arasına. Şöyle gördüğünüz üzere. Üzerine ben bir kaşık daha pankek hamuru ekleyeceğim. Çikolatanızın, e, tam sürülebilir olması önemli. Fazla cıvık tarzında olmaması lazım ki taşmasın. Şu şekilde. Evet, e, pankeklerimin bir yüzü pişti. Şimdi diğer tarafını çevirdim. Hafif pembeleşene kadar, e, pişireceğiz. Yanmaz yapışmaz bir tavada kısık ateşte, e, sıvı yağ eklemiyoruz. Bitene kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Çikolata dolgulu, e, pankeklerimi pişirdim. Vermiş olduğum malzemelerimle, e, elde ettiğim pankeklerimden on üç adet elde ettim. Çikolata dolgulu pankeklerimiz şu şekilde oldu. Tarifimi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkesin şimdiden ellerine sağlık olsun, keyifle afiyetler olsun. Hoşça kalın.